Bodrum'da yaşayan 25 yaşındaki ziraat mühendisi Mehmet Yılmaz, ata mesleği arıcılığı yaklaşık 800 kovanda bal ve ana kraliçe arı üreterek devam ettiriyor. Turizmin yanı sıra tarım ve hayvancılığın da yoğun olduğu Muğla'da arıcılık önde gelen sektörler arasında yer alıyor. Muğla'nın ünlü turistik ilçesi Bodrum'da da çok sayıda aile arıcılıkla uğraşıyor. İlçenin Mazı Mahallesi'nde yaşayan Mehmet Yılmaz, dedesinden babasına, babasından kendisine geçen arıcılık tutkusunu daha modern tekniklerle sürdürüyor. Bal üretiminin yanında verimli ve hastalıklara dayanıklı arı kolonileri yetiştirmek için ana arı üretimine yoğunlaşan Yılmaz, Türkiye'nin farklı şehirlerine ve yurt dışına ürün gönderiyor. Mehmet Yılmaz, arı sağlığını ön planda tutarak verimli üretim yapmaya çalıştıklarını söyledi. Balın yanında propolis, arı sütü, arı ekmeği, erkek arı larvası ve ana arı ürettiklerini anlatan Yılmaz, 2022'de Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ana arı ve arı sütü üretimiyle ilgili eğitim aldığını ve bu eğitimin kendisini geliştirmesini sağladığını dile getirdi. Yılmaz, yılda yaklaşık 6 kilogram civarında arı sütü, 2000'de ana arı ürettiklerini şu şekilde belirtti.
Bu en büyük zorluğu iklim kaynaklı. Yani şu andaki artan sıcaklıklar doğayı çok fazla etkilediği için en büyük sıkıntımız doğadan. Türkiye'deki her yere gönderiyoruz ballarımızı, polenlerimizi, propolislerimizi. Ayrıca Almanya, İngiltere, İspanya gibi bazı dış ülkelerden de siparişlerimiz var. Gelen müşterilerimiz alıyorlar bizden.
Arıcılığın kendisi için bir tutku olduğunu ve işini severek yaptığını anlatan Yılmaz, şu ifadelere yer verdi.
Haftanın 7 günü arılarımla ilgileniyorum. Yaklaşık 7 milyon adet arım var. Artık onlarla çok güzel bir bağ kurdum. Yani onlar benim evlatlarım gibi. Ömrümün yettiğince hatta çocuklarımın da dahil olmak üzere bu işi yapmasını istiyorum. Bu ürettiğimiz ürünlerden tüm insanlarımız faydalansınlar.
Mehmet Yılmaz, İl ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüklerine desteklerinden dolayı teşekkür etti.